İkra Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber birbirimizi tanıma challenge yapacağız. Kuzenimle beraber. Kuzenim şimdi kendini tanıtacak size.
Benim ismim Nisa Şeker Kaya. 11 yaşındayım. Hadi başlayalım.
Başlayalım o zaman. Dış ses birinci soru.
Birinci soru, en sevdiğin yemek.
Tamam dış ses.
Çat yerinde duramıyor.
Dış ses gösterelim mi?
Göster.
Gösterin.
Sarma diyorum.
Evet, doğru.
Doğru. İnşallah.
Evet dış ses ikinci soru.
En sevdiğin renk.
Her zaman bilirim, parktayken hep o renkteki tatravalli yemek isterdim. Tatravalli. Gösterelim.
Gösterelim mi?
Evet.
Göster.
Evet.
İkinizinki de doğru.
Ya.
Hiç yemediği bir şey.
Çirkin yazdım ya. Gösterelim mi?
Söyle.
Çiğ börek.
Sushi.
Evet, doğru.
Doğru, ikinizinki de.
Yes.
Dış ses dördüncü soruya geçelim.
Asla giymediği bir şey.
Hiç sevmezdi, ben onlara gittiğimde de derdi.
Bana da bunu dün göstermişti.
Arkadaşlar zil sesi geliyorsa çok özür dilerim. Gösterelim mi dış ses?
Gösterin. Evet, doğru.
Rengarenk bir tane askılı
Çok özür dilerim ses geldiyse. Çok özür dilerim ses.
5. En kızdığı şey.
Bitirdim dış ses.
Söyleyin.
Birisinin ona kötü şaka yapması, hem de onunla alakalı olması.
Yanlış.
Ne?
Nisa seninki.
Birisinin ona kötü şaka yapması.
Yo, o şey de arkamdan konuşmasını sevmem.
Yanlış.
Onun da oyuncaklarından önce ellenmesi sonra da kırılmasına çok sinirlenir.
Evet.
Şey çok benzemiyor ama neyse.
Ama doğru yani.
İkra'ya eksi. Nisa'ya artı.
Evet, altıncı soruya geçelim.
Altıncı soru. Yurt dışında nereye tatil yapmak istersin? Yurt dışında nerede tatil yapmak istersin?
Yazdım dış ses.
Ben de yazdım.
Paris diyorum.
Bakıyorum.
Paris, Fransa yani.
Ben de Fransa yazdım. Ben Fransa yazdırdım ama zaten Paris'te onun içinde. O da Rusya'yı gezmek istiyor.
Evet, doğru.
Aa, Rusya doğru.
Evet.
Çok iç içe yazılmış o yüzden.
Evet dış ses.
Yedinci soru. İzlemekten hiç bıkamayacağın şey. Bıkmayacağın şey yani.
Film.
Artık film mi olur onu ben bilmem.
Kuzey Yıldızı ilk aşk.
Winx Bloom.
Hayır yanlış, Winx Kulüp.
Evet doğru. Winx Bloom işte.
Hayır, Flora.
Doğru, Wings.
Winx Bloom.
Wings var orada, doğru.
Ama doğru.
Ha tamam o zaman öyle. Tamam, sıradaki soru ne?
Sekizinci soruya geçelim.
En sevdiği film ya da çizgi film kahramanı.
Ha.
Aslan Güner.
Yazdım.
Bir dakika.
Aslan Güner diyorum dış ses.
Ben de Flora diyorum.
Doğru.
Doğru ikisi de.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu benim Flora'yı sevdiğimi nereden biliyor?
Ne bileyim oğlum ben.
Acaba her dakika Winx izlediğin için olabilir mi?
Winx'i yazsaydım bari.
Ama bir de onun zaten ben oraya hem burayı yani hani o kötü şey var ya, hem arkasından konuşulmaya hoşlanmadığını da yazdım.
Söyleseydin daha eksi yani.
Neyse boş ver.
En sevdiği arkadaşının ismi.
En sevdiği arkadaşını.
Asla bilemezler ki.
Medine.
Sen?
Şevval.
Doğru.
Doğru ikisi de. Oğlum bunlar bence kopya veriyor.
Oha.
Ha burada
Arkadaşlar oha dediğim için çok özür dilerim, ağzımdan kaçtı. Herkesin ağzından kaçabilir. Şimdiki soru.
Sanki küfür etti ya. En son okuduğun kitap. Ya.
gösterelim mi?
Göster ya. Bana niye şey?
Kızlar Çetesi.
Doğru.
Doğru İkra sen.
Şimdiki çocuklar harika.
Evet doğru.
Doğru.
Siz söylediniz mi birbirinize?
Abi sadece
Hayır.
Hayır, sana da dedim ya bakmadık diye.
İkra'nın bir eksisi var kadar.
Ama bu benim bir tane soruma baktı yani.
Sadece
O doğru olan.
Tamam hadi devam edelim.
evet.
Hangi müzik türünü seversin? Veya sever.
Bunu dün öğrendim.
Pop.
Pop.
Doğru.
İkisi de doğru ya. Bu benden daha çabuk daha önce biliyor. Bu ne?
Evet, sıradaki
Her
İkra'ya artık.
ne?
dakika beraberiz.
Dış ses.
Evet.
Ne var this ses? Hayır dur bunu söylemiştim. Bu ne lan? Ortak şarkınız var mı?
Var.
Var.
Yazın.
Söyleyin.
Ne? Kağıt kalem.
Yarın geziyor.
Evet.
Doğru.
Yani benim. Biliyorum.
Ya bir tek İkra'nın bir eksisi var.
Bunun yüzünden, bu benim o soruma baktı çünkü.
Benim karpuzum var.
Şimdi arkadaşlar dış sesimiz gitmek zorunda kaldı.
Arkadaşlar benim karpuzum var.
O yüzden ben devam edeceğim. Şimdi en sevdiği içecek.
En sevdiği içecek.
Evet.
Vişne suyu.
Lütfen yazalım.
Tamam, limonata.
Doğru. Evet şimdi. Bir dakika. Tek kişiyim zaten, yapamıyorum. Her şeye yetişemiyorum ben. En sevdiği içeceği yaptık. Ayakkabı numarası.
Ayakkabı numarası
Evet.
36.
Doğru.
36.
Şimdi öbür soruya geçiyoruz. İleride olmak istediği meslek.
Bunu da dün öğrendim.
Avukat.
Veteriner.
Doğru. Şimdi evet. Öbür soruya geçiyoruz.
Aa, polis geçiyor.
Burcu nedir? Burcu nedir?
Bunu da beraber öğrenmiştik.
Polis geçti.
Terazi.
Evet. İkra sen?
Akrep.
Doğru. Evet.
Son soruda polis.
Diğer soruya geçiyoruz.
Son soruda kağıdım bitti çünkü.
En büyük korkusu nedir?
En büyük korkusu.
Ailesine bir şey olması.
Evet, doğru.
Bir dakika. Rüyasında ölüm olması.
Evet, doğru. Evet arkadaşlar, 18 tane soru sormuştuk. İkra bir tanesini bilemedi. Demek ki kazanan Nisa. Daha çok o tanıyor.
Evet arkadaşlar, demek ki canım kuzenimi çok iyi tanıyormuşum.
Ben de Nisa çok iyi tanıyorum. Bir sorudan bir şey olmaz diye düşünüyorum.
Hadi şimdi kapanın.
Sizi çok seviyorum.
Görüşüyoruz.
Kanal açarız.
Görüşürüz.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız.
Ve
Hoşçakalın.
de bu video 100.000 like geçerse ikincisi gelecek. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bir de arkadaşlar İkran hakkında bilmek istediğiniz soruları yorumlara yazın. Soru cevap çekeceğiz bir dahaki soru videomuzda. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşçakalın.